Altın fiyatları yirmi sekiz Mart Cuma günü yani haftanın son iş gününe yukarı yönlü seyirle başladı. dokuz günlük bayram tatilinin başlamasına bir gün kala başlayan yukarı yönlü seyirle birlikte ekonomi gündemini takip edenler ve yatırımcılar merak içerisinde "Güncel çeyrek ve gram altın fiyatları ne kadar, kaç T L" sorusunun cevabını araştırıyor. Gram altın üç bin yedi yüz beş lira ve çeyrek altın altı bin yüz kırk lira seviyesinde seyrediyor. Altın fiyatları A B D ekseninde hareket ediyor. A B D Başkanı Donald Trump belirsizlik içinde olan otomobillere ek gümrük vergisini açıkladı. A B D dışından A B D'ye giriş yapacak olan tüm araçlara yüzde yirmi beş oranında ek gümrük vergisi uygulanacak. Otomobil sektörünü rahatsız eden ek gümrük vergisi fiyatları da yükseltecek. Vergiler iki Nisan iki bin yirmi beş tarihinde yürürlüğe girecek. Altın fiyatları da bu ana neden başlığı altında yükselişe geçti. Ayrıca A B D Kongresi Bütçe Ofisi C B O, borç limiti konusunda harekete geçilmemesi halinde hükümetin olağanüstü önlemler kullanarak sağladığı borçlanma kabiliyetinin Ağustos veya Eylül ayında tükenebileceğinin tahmin edildiğini bildirdi.